ANooB kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber borsamızı inceleyeceğiz. Borsamızda ralli devam ediyor. Ee, bu rallinin sebeplerini, devam edecek mi etmeyecek mi onunla ilgili düşüncelerimi e, sizinle sun-, size sunacağım. Öncelikle bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi şahsi düşüncelerim. Al sat yaparken kendiniz karar verin. Ben sadece notlarımı, yöntemlerimi size sunuyorum ve düşüncelerimi, bu kadar. Hızlı bir şekilde bombardıman yapmayı düşünüyorum. Hızlı hızlı ufak ufak notlar ve kitabın ortasından konuşmayı düşünüyorum bugün. Şimdi borsamızda, e, borsamızda zirve geldi iki bin beş yüz otuz üç. Şimdi borsadaki rally'nin devam etmesi için, e, sebeplerimizi sunmuştum ben önceki videomuzda. Buraya köşeye bir yerlere linkini bırakırım şuralara. E, birinci sebebimiz neydi? Birinci sebebimiz enflasyondu. Enflasyon devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. E, onunla ilgili bir değişiklik yok. İkinci sebebimiz şimdi kur korumalı mevduat var. Şimdi kur korumalı mevduat zaten iki üç sebebimizin temeli kur korumalı mevduat. Şimdi ne veriyor bize? yüzde on dört veriyor kuru korumalı mevduat. Şu kuru oralarda tahriben yüzde on dört buçuk diyeyim hadi. Buçuğu da ekledim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bakıyorum borsaya. Borsada ne patlıyor hisselerden, ne uçuyor? Bankacılık. Bankacılık neden uçuyor? Bir inceleyeyim dedim. Bir içeriğine bakayım dedim. Şimdi banka on dört buçuktan faizi alıyor. Merkez Bankası'na geri faizi, geri kendisi yirmilerden satıyor. Güzel bir kar. Artı vatandaşa yüzde otuzlardan satıyor. Şimdi böyle bir döngüde bankacılığın uçması yani çok da kainat, kain olmaya gerek yok yani. Çok güzel bir kar var. yüzde on dörtten alıyorsun, yüzde yirmiden geri satıyorsun. Yani bir nevi çeviriyorsun parayı e, ve kar elde ediyorsun. Ciroların yükseliyor. Böylece bankalarda, endekslere baktığımızda cirolar yüksek, bankalar uçuyor. Ralliye devam. Rally'nin temel taşlarından biri bankacılık sektörü. Sonra vatandaşa da yüzde otuzdan veriyorsun. Oo, mükemmel bir kar. E, kur korumalıya geçiyorum ben. Mesela bende para var, ben kur korumalı mevduata geçiyorum. yüzde on dört faiz veriyor. Ama ben bankadan faiz almaya kalksam, yani kredi almaya kalksam pardon, yüzde otuzdan banka bana veriyor. Yani her halükarda eksideyim. Eksi reel faizdeyim. Yani gerçek hayatta da enflasyon yüzde altmış TÜİK'e göre. Burada da eksilerdeyim. Yani burada iyi bir para dönüyor. Onu belirteyim. Yatırım tavsiyesi falan olmasın da. Yani bankacılık endeksi uçması normal. Rally devam edecek mi? E, bu koşullarda devam eder. Bankacılık üzerinde konuşursam. Şimdi notlarıma bakıyorum. Aynı zamanda hala mesela dolarda para kazanmak yok. Dolar sabit.
Kripto desen Bitcoin'de, B T C'de de para kazanmak yok. Düşüş trendindeyiz. Ee, otuz dokuz buçuklardan falan, e, otuz sekiz buçuklardan geri döndük. kırk birlerdeyiz. Hala para kazanmıyoruz üç dört aydır. E, faize versen Türk lirasına kimse güvenmiyor bu devirde. Açık açık konuşayım. Orada da para yok. Nereye gidiyor? Nerede ralli var? Duyuyor borsada. Borsada devam ediyor insan. Yani o yüzden e, e, bors şey, şöyle diyeyim. O yüzden rally'nin devam etmesi için her şey ortam uygun. E, kredi pozisyonları yükselmeye devam ediyor mu? Baktım kredi pozisyonları yükselmeye devam ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. E, şunları sileyim. Şirketler kredi almaya devam ediyor. Şirketler bu krediyi aldığı zaman mesela nereden alsın? E, yüzde yirmi, otuz hadi otuz diyelim, hadi şeyle aynı alsın. yüzde otuzdan kredi aldığını düşünün. Bu krediyi ne yapıyor şirket? Ben mesela bir baktım, analiz ettim. Bu şirket bu kredilerinde adını vermeyeceğim. İlk temel olarak şöyle stok demeyeyim de yani bir haftada alacağı malı komple alıyor. Çünkü neden? Her gün fiyat değişikliği oluyor. O yüzden bir haftalık malını komple alıyor. Yani bu fiyat değişikliğinden korunmak için. İki, maaşları veya e, faturalarını ödüyor şirket. Yükümlülükleri varsa yükümlülüklerini, yükümlülüklerini yerine getiriyor. Yazmayayım, çok uzun. Y olarak kalsın. Sonra elinde bir miktar para kalıyor. Ya da şöyle söyleyeyim, daha fazla kredi alabilir. E, enflasyonun yüzde altmış olduğu bir ortamda TÜİK'e göre daha fazla kredi almak mantıklı. Biraz daha kredi alıyor. Bu krediyi nerede değerlendirecek? Borsada değerlendiriyor. Yani şöyle borsayı da yazayım. Bu krediyi borsada değerlendiriyor. O yüzden bir sebebimiz daha var. Çok güzel. Kredi pozisyonlarına baktım, artmaya devam ediyor. O yüzden endeksin yükselmemesi için hiçbir sebep yok. Bankacılık sektöründe şöyle bir şey var. Yabancılara baktım, bir yabancı girişi olmuş iki yüz milyar, iki yüz milyar diyorum. Oo, keşke iki yüz milyar olsa. iki yüz milyon kadar, iki yüz milyon dolar kadar nereye olmuş? Bankacılık sektörüne olmuş. Ee, bugünkü onu daha sonra analiz ederken söyleyeyim. Neyse, bankacılık sektörüne girmiş yabancılar. Yani banka, yabancılar kafalarına göre girmezler. Yani onlar da fark ettiler orada dönen parayı ve oraya yatırım yapmayı uygun gördüler. Ee, başka bir notlarıma bakayım. Şöyle söyleyeyim. A B D'de, e, A B D'de para, A B D'de parada nakite dönüş başladı. İnsanlar nakit para bulmaya çalışıyor. Varlıklarını satıp dolara nakite dönmeye başlıyor. Bunun sebebi de e, tabii ki faiz arttırımı ve bilanço daraltması. Türkiye'de insanlar E, yani kredi çekiyorlar. Çünkü e, şu an mesela örnek vereyim. Ayda iki bin liralık bir krediniz var. iki K yazayım. iki bin liralık krediniz var. Bugün bu size çok büyük bir yük olabilir. Ama bu üç dört yıl sonra, bu on yıllık bir kredi olarak düşünün ya da beş yıllık. iki üç yıl sonra krediniz diyelim ki ayda iki buçuk olacak. Çok kötü yaptım, bunu sileyim. Ayda iki buçukluk bir krediniz olacak. iki buçuk, iki buçuk, iki bin beş yüz T L size çok büyük bir e, sorumluluk getirmeyecek. Çok büyük bir kısıtlama getirmeyecek. Yani bugün ödediğiniz iki bin lirayla iki üç yıl sonra ödediğiniz iki buçuk bin liranın arasında dağlar kadar fark olacağını düşünüyor insan. Bu, bunu neye teşvik ediyor? Krediye, kartlara teşvik ediyor. Yani insanlar nakit bulundurmuyor. Amerika'da insanlar nakit bulundurmaya başladı. Nakite yönelmeye başladı. Özellikle evlerini satmaya başladılar. Ee, Türkiye'de ise insanlar nakitten kaçıyor. Hatta gelecekte alacakları nakiti bile ne kullanmaya devam ediyor. Ya gelecekte alacakları nakiti de kullanıyorlar. Öyle anlatayım size. Ee, bir başka sebep de rally'nin devam etmesi için e, swap haberleri var. Swap haberleri de çok iyi. Nakit devam, nakit geliyor. İnşallah dolar üzerinden gelir. Swap'ta dolar üzerinden gelmediği sürece pek bir e, acil durumda kullanılabilirliği yok. Öyle söyleyeyim. Kimse acil bir durumda sizden dolar dışında ya da euro dışında başka bir para birimini hemen takas etmek istemez. Hemen satamazsınız. Yani o yüzden swapların dolar üzerinden gelmesi bizim için daha iyi olur. Onu da belirteyim. Şöyle baktığımızda e, kapanışa göre habere, haberden okuyorum. Borsa İstanbul'da kapanışa doğru satışlar arttı. Baktım satışlar artmış mı diye. Bankacılık sektöründe satışlar artmış. E, ve gıdada düşüş var. Türk Hava Yolları'nda alış var. Türk Hava Yolları devam ediyor tam gaz. E, başka habere bakayım. Bugün kapanışını artı sıfır nokta otuz altı ile yaptık. E, artıda kapattık gözüküyor. Şimdi tekniğe geçelim. Biraz da teknik inceleyelim. Tekniğe geldiğimiz zaman hızlıca biraz geriye alalım. Daha net gözükebilmek için. Şuradaki eski zirvemizi geçmiştik. Ee, şuralarda hemen yakınlaştırıyorum. Ee, şuralarda e, art, şurada bir iğne atmıştık. Bu iğneyi incelediğimde bankacılık sektöründe satış olduğunu gördüm. Türk Hava Yolları'nda alış falan var. Ee, isterseniz inceleriz ayrıca. Hemen kitabın ortasından konuşacağım dedim. Hemen geliyoruz. İndi-, indikatör diyorum. Ee, şey Fibonacci'yi. Fibonacci'yi hemen çiziyorum şuradan. Şu ucundan alayım. İğnenin tam ucuna getirmeyeyim. Genellikle iğnelerin uçları patlamaya yönelik oluyor. Ya da şöyle getireyim ya da sıkıntı yok. Hadi. Kitabına uyalım. Şimdi iğnenin ucuna geldi. Şimdi Fibonacci'ye baktığımız zaman ikinci altmış bir sekize geliyoruz. İkinci altmış bir sekiz iki bin beş yüz elli civarı. Hemen şuradan da hemen yazalım. Geri gelelim.
Gördüğünüz üzere e, ikinci altmış beş sekizimiz iki bin beş yüz elli civarı. Yani kısa vade hedef iki bin beş yüz elli, pardon iki bin beş yüz elli kısa vade hedefimiz. Şöyle kalsın. iki bin beş yüz elli seviyesi. Hatta şöyle yukarıdan daha net olur. Şöyle, aynen öyle. Hatta çizgi de çekeyim, daha iyi olur. Evet, kısa vade hedefimiz iki bin beş yüz elli idi. Şimdi Fibonacci'yi biraz değiştireceğiz ve orta vade hedefe geçeceğiz. Orta ve uzun, yani benim, daha doğrusu benim beklentim. Hemen şuradan çekeceğiz büyük bir Fibonacci. Aynen şöyle. Biraz da şöyle küçültelim. Yukarıya alalım, hatta büyütelim, yukarıya alalım. iki bin yedi yüz altmış seviyesi, yani ortalama iki bin yedi yüz elli seviyesi. iki bin yedi yüz elli seviyesi de hedefimiz. Şimdi size, size şöyle söyleyeyim. Yani diyecekler ki şimdi insanoğlu şimdi şuradan şöyle düşse diyecek ki buradan niye satmadın? Buradan yükselse diyecek ki buradan niye almadın? Mesela size çok diyenler olur mesela buradan niye almadın? Ama burada Ukrayna Savaşı vardı. Ukrayna-Rusya Savaşı başlamıştı, daha doğrusu vardı değil. Başlamıştı. Burada kimse almadı. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, sebepleri saydım size, söyledim. Kendiniz değerlendirin. Bunlar hala devam ediyor. Olumsuz taraflara bakmadım. Olumsuz tarafları da kendiniz inceleyin, kendiniz bulun, kendi kararınızı kendiniz verin. Ama şöyle söyleyeyim, şu tabloyu açıkladım. E, dirençteyiz. iki bin beş yüz elli civarında direncimiz var. Herkes bu Fibonacci'yi bildiği için buraya direnç koyuyor, satış koyuyor. Orta vade benim beklentim iki bin yedi yüz elli. Pardon, sessiz alayım telefonu. Orta vade benim hedefim iki bin yedi yüz elli civarı. Buralarda çünkü bir direnç oluşacak. Burada da satışlar gelecek. Asıl tabloya döneyim. Size asıl tabloyu göstereyim. Asıl tablo globalde neredeyiz dediğimiz zaman işte asıl tablo bu. Borsamızın dolar üzerindeki e, dolara bölümü. Yani dolar üzerinden bizim borsamız e, endeksi. Dolar üzerinden görüyorsun şu an bu tabloyu. Şöyle açalım biraz. Daha şöyle. Dolar üzerinden borsamıza baktığımız zaman zaten dirençli olduğumuzu görüyoruz. Mesela hemen çizgiyi çekelim. Şuralarda çizgiyi çektiğimiz zaman bu bölgeler direnç seviyesi. Mesela şöyle yanda geleyim daha fazla.
Mesela bu bölgeyi kaç defa test etmiş? Kaç defa? Pardon, hemen geri alalım. Bu bölgeyi kaç defa test etmiş? altmış değmiş, geri gelmiş, değmiş, geri gelmiş, değmiş, geri gelmiş, değmiş, üzerinde kalamamış, geri düşmüş, denemeye kalkışmış olmamış, yine değmiş, geri gelmiş ve yine değiyoruz. Daha değmiyoruz da oralara doğru geliyoruz. Yani dirence doğru geldik. Global piyasada dolar üzerinden baktığımız zaman dirence doğru geldik. O yüzden satışlar başlamış olabilir. Artık e, bir tedirginlik başladı. Acaba rally buradan devam mı edecek? Yoksa artık buraya kadar mı? E, dolar üzerinden baktığımız zaman asıl tabloyu görüyoruz. Asıl bu düşüşü görüyoruz. Bunu inceleyin. E, yani şu dirençlere iyi bakın. E, ona göre kararınızı verin. Yani iki bin beş yüz elliden sonra rally geri dönebilir. Rally biraz duraklama dönemine geçebilir. Buradan sonra biraz şöyle yatay gidebiliriz. Ya da biraz düşüp yeniden bir deneme olabilir. Aynı şuradaki gibi. Böyle bir düşüp yeniden bir denemeye tekrar kalkışabiliriz. O yüzden dolar üzerinden de endeksi inceleyin. Tavsiyem budur size. Resme büyük çerçevede baktığımız zaman e, borsamızın dolar üzerinde dolarla e, endekslendiği tabloda haftalar çevirdiğimiz zaman şu küçük trend kırmış bulunmaktayız. O yüzden devam ediyoruz. Ama büyük resimde ta iki bin on üçteki o zirveden gelen o büyük düşüş trendini hala kırmış durumda değiliz. Ama kırmaya çok yakınız. E, bunu kırarsak asıl büyük bir yükseliş gelebilir. O da nereye gelir? E, yüz seksen altıya denk gelir. yüz seksen altı yani şu an öyle gözüküyor. O civarlara denk gelir. Önce şu yüz yetmiş beşi kıralım. Sonra yüz seksen altıyı kırdığımız zaman asıl o zaman herkes diyecek büyük resimde kırma geldi ve ona göre pozisyonları alabiliriz. Büyük rally o zaman başlıyor. Ama o yüz seksen altıdan yüz seksen altıyı kırdıktan sonraki büyük rally için dışarıdan paranın gelmesi gerekiyor. Tek başımıza yapabileceğimiz bir rally olmayacak o. Şu ana kadar e, çoğunlukla kendi başımıza geldik ama bundan sonra biraz dış kaynağa ihtiyacımız var. Dışarıdan yatırımcıya ihtiyacımız var. E, büyük çerçeveyi kırarsak, büyük o düşen trendi kırarsak, şu kırmızı trendi hatta tekrar göstereyim. Şöyle büyük trendi kırarsak işte o zaman e, güzel yerlere gidebileceğini düşünüyorum borsamızın. Şimdi büyük trendi kırdığı zaman da hemen şöyle otomatikmen yaptım. E, şu önceki tepelerden birine en yakın ilk hedefimiz iki yüz yirmi bir dolar. iki yüz yirmi bir dolara geldiği zaman e, çanak gibi bir şey yapıyoruz. Çanak diyebilirsiniz. Çanak formasyonunda e, en dipten En yukarıya kadar çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz ve onu onun üstüne koyuyorsunuz. Şöyle koyduğumuz zaman da hedef üç yüz otuz iki dolardır. Bunu da söyleyeyim. Hemen ufak bir formasyon yaptım burada. Teknik, ufak bir teknik. Hatta şöyle söyleyeyim. E, hemen şöyle yaklaştıralım. Önemli bir şey daha söyleyeyim son videoyu kapatırken. Şu trendi kırmaya aşamasına geldiğimiz zaman yüz seksen beş dolara. yüz seksen beş dolar da hemen bakıyorum. Nereye tekabül ediyor? Tam iki bin yedi yüz on bire tekabül ediyor. O da biz dedim işte iki bin, e, iki bin yedi yüz elli civarı. Yani tam trend kırılımı da aynı zamanda ikinci, e, altmış bir sekize denk geliyor. Yani iki bin yedi yüzden sonrası büyük bir dönüş olur. Ya geriye doğru ya da ileriye doğru, ya rally tam gaz devam diyecek ve dışarıdan da yatırım çekersek, e, muhteşem bir, e, borsa rallisi göreceğiz. Ya da artık buraya kadar diyeceğiz. Kendimiz buraya kadar getirdik diyeceğiz. iki bin sekizdeki gibi, hatta iki bin sekizi göstereyim, ya da iki bin on üçteki gibi, şurada iki bin on üçteki gibi ya da şurada iki bin sekizde rally gelmişti. iki bin sekizde gelen rally'nin bitişi gibi, iki bin ondaki gibi gelir rug pull olacağız. ANooB kanalının yeni bir videosuydu. Bugün borsayı değerlendirdik. Köşeye bir yere bırakırım ilk değerlendirmemi. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi oruçlar, iyi Ramazanlar.